Evet akşam, arkadaşlar iyi akşamlar. Involve kelimesini bugün size anlatacağım. Kelimenin içerisinde zaten in e, yazıyor farkındaysanız. Involve nasıl bir anlam veriyor? İçermek, içine almak, dahil etmek gibi anlamlar veriyor arkadaşlar. Fiil olarak kullanabiliyoruz. İkinci hali involved, yani şu. Üçüncü hali de involved şeklinde kullanılabiliyor bu fiilin. Şimdi nasıl anlamlar veriyor cümlelerden göreceğiz. The accident involved two cars demişim. Bakın özne, fiil, nesne yazmışım direkt. Kaza içerdi neyi? Involved yaptığımız şey ne? Direkt sonrasını yazmışım. İki aracı. Kaza iki aracı içerdi demem de kaza iki araç karıştı. Kaza iki araç dahil oldu diyorum yani. Tamam, bunlar daha güzel çevirdiler. Mantığını anlattım. Zaten fiillerin üçüncü halini genelde ne yapıyoruz? Sıfat olarak kullanabiliyoruz. Yani şunu demek istiyoruz burada. Arkadaşlar normalde tire ne demektir? Fiildir. Yormak demektir. Ben tired dersem yorulmuş ya da yorgun gibi sıfat olarak, anlam olarak kullanılabiliyor. Be tired de o yüzden yorulmak anlamını veriyor. Yorgun olmak hani yorulmak anlamını veriyor. Tamam. Ben ne yaptım? Buradaki fiili üçüncü halini sıfat olarak kullanabiliyorum. İşte involve kelimesinin de üçüncü halini sıfat olarak kullanabiliyorsunuz. Bir şeyin içerisine dahil olmuş gibi anlam veriyor. Involved, dahil olmuş anlamını veriyor. Dolayısıyla be involved bir şeye dahil olmak, bir şeye bulaşmak anlamını veriyor. Get involved da aynı şekilde. Bir şeye bulaşmak, bir şeye dahil olmak. Çünkü involved durumuna giriyorsun. Hani get involved. Bulaşmış durumda oluyorsun hani bir şeye. Get tired, yorulmuş durumda oluyorsun. Get bored, sıkılmış durumda oluyorsun ya. Sıkılmak, yorulmak diye o yüzden çeviriyoruz. Burada da durum aynı. O yüzden kafanızı karıştırmayın bakın. Fiil olarak da kullanılabiliyor. Bir fiil ile beraber sıfat olarak da kullanılabiliyor. Örneklerden anlayacaksınız. Mesela two cars were involved in the accident. Şurası zaten edat isim grubumuz. Burası öznemiz. İki araç dahil oldu. Were involved. Dahil oldu kazanın içine. Ya da got, got involved da diyebilirdim şu koyu kısma. Yani ne diyorum? Kaza iki araç karaş, e, kazaya iki araç karıştı derken de yine bu şekilde söyleyebilirsiniz. Bulaştı diyorum çünkü. İki e, araç bulaştı kazanın içine gibi diyorlar onlar. Involve somebody in something'de bakın. Involve'dan sonra direkt isim yazmışım. Involve somebody. Birisini dahil etmek in something. Bir şeyin içine. Edat isim var. Dikkat. Yani ne demek istiyorum? A good teacher tries to involve students in activities where they interact with each other demişim. Bakın. Şurası öznemiz. A good teacher, iyi bir öğretmen Çalışır. Tries to involve. Dahil etmeye çalışır. Öğrencilerini. Bak, involve'dan sonra çünkü başka bir isim var direkt. İyi bir öğretmen öğrencilerini dahil etmeye, sokmaya çalışır. Neye? In activities, aktivitelerin içerisine. Nasıl aktiviteler? Where they interact with each other. Onların birbirleriyle etkileşim kurdukları aktivitelerin içerisine iyi bir öğretmen öğrencilerini sokmaya, dahil etmeye çalışır dedim yani. Şu kısım farkındaysanız nasıl aktiviteler diye sordum ya az önce hani çevirirken, direkt çeviri yaparken. Sıfat cümlecikleridir arkadaşlar. Çünkü activities'den sonra ben ne yapmışım? Where'le bağlayarak activity'yi yine bir cümlecik kurmuşum. Yine bir cümle yazmışım. Burada sıfat cümleciği var. Tamam. Bu yani koyu kısım ne yapıyor? Activities'i tanımlıyor. Nasıl olduğunu anlatıyor. Onların birbiriyle iletişim kurabildikleri aktivitelerin içerisine dedim yani. Tamam. Peki. Ne diyorum? Brain performs some activities in which both the left and right lobes are involved. Bakın arkadaşlar. Beyin gerçekleştirir, yapar. Ne yapar? Some activities, bazı aktiviteler yapar. In which, ki bunların içerisinde, bu aktivitelerin içerisinde hem sol hem de sağ loblar dahil olmuşlardır. Yani ne demek istiyor toplam? Profesyonel çeviri şudur. Beyin hem sağ hem sol lobların dahil olduğu bazı aktiviteleri gerçekleştirir demek istiyorum. Yani çünkü ne yapıyor? Sağ ve sol loblar içine giriyor aktiviteleri. Yani dahil oluyor. Tamam? Dahil oluyor. I don't like films. Bakın. Ben sevmem filmleri. Nasıl filmleri? Involving violence. Şiddet içeren. Şiddeti dahil eden, içinde barındıran filmleri sevmem diyorum yani. Tamam. Kaydırdım. Research involving the use of biological warfare agents will be used for defensive purposes. Şurası komple maşallah özne. Ne diyor burada? Araştırma diyor arkadaşlar. Nasıl bir araştırma? Involving the use of biological warfare agents. Yani biyolojik harp unsuru araçlarının kullanımını içeren araştırma. Nasıl araştırma? Biyolojik harp unsurlarının kullanımını içeren araştırma will be used. Kullanılacak. Ne için? Edat isim. Defansif maksatlar için kullanılacak. Tamam. Videoyu durdurup çevirebilirsiniz burayı. The operation dedi. Ameliyat. Operasyon da olur. The operation involves putting a small tube into your heart. Edat isim grubumuz. Mavi. Ameliyat içeriyor. Neyi içeriyor? Hemen sonrasını yazmışım. Altı çizili yer isim. Ameliyat neyi içeriyor? Küçük bir tüpü koymayı içeriyor sizin kalbinize diyor. Tamam. Kalbinize yerleştirmeyi içeriyor diyor yani bir tüpü. Bu kadar.
Bakın, fiilden etkilenen şeyi direkt sonrasını yazacağız. Bunu unutmayın. Yapamazsınız yoksa. The accident occurring yesterday involved two cars. Şurası işaretlediğim yer özne. Dün gerçekleşen kaza involved içerdi, dahil etti iki araç. Yani ne demek istiyor? Dün gerçekleşen kazada iki araç vardı. İki araç karıştı demek istiyor yine. Yukarıdaki gibi çevirdiğim gibi. Dahil oluyor çünkü araçlar. Böyle çeviririz toplayarak. Ya da I prefer teaching methods. Bakın, ben tercih ederim neyi? Teaching methods'ı. Yani öğretme metotlarını tercih ederim. Nasıl öğretme metotlarını tercih ederim? That actively involve children. Involve'dan sonra da isim kullanmışım. Dikkat. Aktif olarak öğrencileri dahil eden öğretme metotlarını tercih ederim. Neye? In learning processes. Öğrenme süreçlerine. Process. Süreç. Processes diyebilirsiniz. Süreçler olur. Tamam. Bu videoyu durdurun ve şu cümleyi çevirmeye çalışın. Ben yapıyorum. You should involve your wife. Şurası ne? İsim. Involve yaptığımız şey. Sen dahil etmelisin karını, eşini neyse. In decision making, karar verme sürecine diyorum yani. Karar verirken diyorum eşinizi de sormalısınız. Onu dahil etmelisiniz. Dışlamamalısınız. Involve. Budur yani. Tamam. Ya da this job involves traveling a lot. Bakın. Bu meslek içeriyor, içinde barındırıyor yani. Neyi? Şu ismi, traveling a lot'ı, yani çok fazla seyahat yapmayı barındırıyor bu iş diyor. İçinde barındırıyor. Tamam. Şimdi geldik buraya. Involve with kullanımı ise genelde arkadaşlar. Ha. Şöyle düşünün bakın. Involve'la beraber şurada in kullandım ya, bir şeyin içine dahil etmekten falan bahsederken in kullanıyoruz. With de kullanabilirsiniz. Aralarında anlamsal olarak bir fark yok ama nasıl bir fark var? Involve with'i genelde arkadaşlar insanlardan bahsederken kullanırız. Mesela bu insanlara bulaşma. Do not get involved with these people derim mesela. Do not get involved with these people. Bu insanlara bulaşma. In these people da diyebilirsiniz. Yanlış olmaz ama genelde insanlardan bahsederken ya da olumsuz bir mevzudan bahsederken uyuşturucuya bulaşma. Sigara içmeye mesela aman ha sakın bulaşma derken with edatını kullanıyoruz genelde. Ama in de kullanırsınız, yanlış olmaz. Bu sadece bir alternatif ve dilin kullanmanızı zenginleştirici bir unsur. Tamam. Mesela çok güzel bir cümle bu. Videoyu durdurun ve herkes çevirmeye çalışsın. Ben yapıyorum. I am very involved with computer games. Bakın şurası edat isim. So I feel too, too tested demişim. Ne diyorum yani? I am very involved with computer games. Yani bilgisayar oyunlarına çok bulaştım. Çok fazla dahil oldum.
Daldım. Hepsi doğru çeviri. Çünkü içine giriyorum, dalıyorum, bulaşıyorum, dahil oluyorum. Hepsi doğru. Bilgisayar oyunlarına çok daldım. Bu yüzden de iki testten de başarısız oldum. Kaldım diyorum. Tamam. Ya da the test involves. Test içeriyor dedim. Neyi içeriyor? Hemen sonrasını yazacağım varsa isim. Simple calculations demişim. Yani basit hesaplamaları içeriyor test. Edat isim such as, such as addition and subtraction. Yani toplama ve çıkarma gibi basit hesaplamaları içeriyor test dedim. Tamam. Ya da get involved. Az önce anlattım. Burada sıfat. E, sıfatın yanına ben fiil yazmak zorundayım. Get yazdım. Ne yaptım? Get involved bir şeye bulaşmak oldu. Çünkü involved oluyorsun. Tamam. Bulaşmış oluyorsun yani. Dahil oluyorsun. Mesela the couple çift was having a loud argument demişim. Yüksek sesle tartışıyordu diyorum yani. Argument, tartışma yaşamak. A loud argument. Yüksek sesle bir tartışma yaşıyordu çift. Ve I was afraid. Korkmuştum. Çekinmiştim de olur. Niçin? To get involved. Dahil olmaya, bulaşmaya, aralarına girmeye demek istiyorum. Tamam. Korkmuştum. He is involved with bribery mesela. Rüşvet demektir bribery arkadaşlar. Edat isim. Bakın. He is involved. O bulaştı. With bribery, rüşvete. Buradaki anlamı ile değil. Dediğim gibi az önce anlattım. Kötü bir şeyden, örnekten bahsederken ya da insanlara bulaşmaktan bahsederken in de diyebilirsiniz, with de diyebilirsiniz. Burada in de olurdu. He is involved in bribery. Rüşvete bulaştı. Ya da bulaşmış. Hani şimdi de dahil ya çünkü izliyoruz. Böyle çevrilebilir. The president, başkan, has been involved. Bulaştı. Neye? In corruption. Yolsuzluğa. Tamam. Tanıdık geldi mi? Neyse. She was so involved. Çok fazla dahil olmuştu. In her work. İşine. Edat isim var değil mi? Şu mavi kısım. Yani ne demek istiyorum? That she didn't hear me coming. Arkadaşlar videoyu durdurun ve toplayarak güzel bir şekilde çevirin. Native gibi istiyorum. Yani profesyonel tercüman gibi. Burada şunu demek istiyor arkadaşlar. Kız o işine öyle dalmıştı ki benim geldiğimi duymadı içeri demek istiyor. Bu kadar. Dalmaktan bahsediyorum. Çok fazla kendini kaptırmaktan bahsediyorum. İçine giriyorsun çünkü. Tamam. Çok önemli bir kelime ha bu arada. B iki, C bir seviyesinde her yerde karşınıza çıkacak bir kelime. Süper bir kelime. The police, police couldn't identify.
Teşhis edemedi, tanımlayamadı. Kimi? Those who were involved in robbery. Yani soyguna bulaşmış olanları. Burası komple bakın bu anlamı veriyor. Onları ki onlar soyguna bulaştılar. Direkt çevirisi. Soyguna bulaşmış olanları teşhis edemedi demek istiyorum. Tamam. Identify. Involve story'de ne demek arkadaşlar? Yani öğrenin. Çok fazla görmezsiniz belki ama önemli yine. Yani arkadaşlar, karman çorman bir hikayeden bahsederken involve story deriz. Niye? Çünkü o ona geçmiş, o ona dahil olmuş. Hepsi birbirine karışmış. Bir sürü faktör var hikayenin içerisinde. Yani involved duruma geçmiş bir sürü faktör var. Her şey birbirine girmiş, iç içe olmuş gibi düşünün. Karman çorman olmuş yani. Tamam. Parent involvement is welcome. Mesela toplantılarımıza ebeveynin katılımı, dahili hoş karşılanıyor. Is welcome. Hoş karşılanıyor. Uygundur da diyebiliriz. Buradaki involvement ne oldu? İsim hali, dahil olma, katılım, katılma anlamlarını verdi. Ya da this book examines demişim. Bu kitap ne yapıyor? İnceliyor. Neyi inceliyor kardeşim? Şu ismi. United States involvement in World War Two diyor, değil mi? İkinci Dünya Savaşı'nın içine, mavi kısımda burası. İkinci Dünya Savaşı'nın içine Amerika Birleşik Devleti'nin dahilini, dahlini, katılımını inceliyor dedim. Tamam. Çünkü examine'den sonra hemen incelediğim şeyi yazacağım. Sonra ayrıntıyı yazacağım. Neyin içine artık dahil olduysa vesaire. Unutmayın, yazarken çok zorlanıyorsunuz bakın. Your involvement ne diyor? Your involvement in the robbery ya da with the robbery is a minus for you. Az önce anlattım. İkisi de olur, in de olur, with de olur. Çünkü ayrıntı bilgi var. Şurası aslında ikisinden birisi, ikisi de fark etmez. Edat grubu, edat isim grubudur değil mi şurası? Senin katılımın, dahil olman soyguna, soyguna bulaşman yani senin is a minus for you. Senin için bir eksidir diyorum şurada. Senin için bir eksidir. İşe başvururken vesaire yaparken. Tamam. Political involvement ne demek? Politik olarak siyasi arkadaşlar katılmalardır, dahil olmalardır. Yani mesela Cumhurbaşkanı bir political involvement olarak ne yapar? Mesela arkadaşlar Harp Okulu mezunlarının törenine katılır değil mi? Orada dahil olur, katılır. Ya da polis akademisinden mezun olanların, olanların ne yapar? Yemin törenine katılır. Bu bir involvement'tır. Siyasi bir katılımdır. Törene katılıyorsun çünkü. Sadece böyle düşünmeyin. Mesela ne olabilir başka? Mesela bizim Dışişleri Bakanı Prag'da bir toplantıya, bir partiye katılır, tamam mı? Bu da bir political involvement'tır. Çünkü politik olarak oraya sen dahil oluyorsun, giriyorsun. Tamam.
For me, benim için this job requires. Bu meslek gerektiriyor. Niye gerektiriyor? Şurası komple isim. Aklın, body, pardon, aklın mind. Kalbin, bedenin ve aklın dahlini gerektiriyor. Bu meslek benim için derim. Tamam. Employee involvement in negotiations is very important demişim. Yani işçilerin, işçinin dahli, katılımı, müzakerelere çok önemlidir demişim. Don't get involved in this issue demişim. Don't get involved, bulaşma, dahil olma bu meseleye. Bu kadar. In kullanmasak olur mu hocam? Olmaz. Bir şeye bulaşmak çünkü in ne diyoruz dedim. With de olurdu. The judge, hakim, didn't deny, inkar etmedi. Hemen inkar ettiği, etmediği şeyi yazacağım. Katılımını. Hakim katılımını inkar etmedi. In the case. Davaya. Tamam. Yani hakim davaya bulaşmasını inkar etmedi demek istiyor. Ne davası? Mesela uyuşturucu olduğunu düşünün ya da rüşvet olduğunu düşünün. Neyse case artık. Case burada bir hukuki bir davayı kastettiğimden bahsediyorum. Birazcık daha toparladım. Sonraki yaptığım çeviri daha iyi çeviri arkadaşlar. Hepsini yapıyorum bir tam otursun diye. Mesela how did you get involved in acting? Yani aktörlüğe nasıl dahil oldun? Nasıl bulaştın? Nasıl start verdin? Böyle kullanabilirsiniz. How did you get involved in teaching? Öğretmenliğe nasıl bulaştın? Böyle deriz. She is heavily involved in politics. O ciddi şekilde, ağır ölçüde ciddi şekilde politikayla içli dışlı diyorum yani arkadaşlar. Bulaşmış diyorum. I am very proud to be involved. Dahil olduğum için çok gururluyum in the project. Neyde? Projede. Projeye katıldığım için diyor yani. She has been involved. Dahil oldu o. In the project. Projeye from the start. Başlangıçtan. İki tane edat ismi arda arda kullanmışım. Jobs involving hard work. Bu bir isim arkadaşlar. Yani cümle değil. Çok çalışmayı içeren yani gerektiren meslekler. Bitti. Jobs involving you. Bak involve yaptı sensin. Jobs involving you in teamwork. Ekip çalışmasına seni dahil eden meslekler. Meslekler nasıl meslekler? Seni dahil eden ekip çalışmasına diyor yani. Teamwork. Ekip çalışması gerektirir. Active involvement. Aktif katılımı. The trips seyahatler often involve sıklıkla içerir, içinde barındırır. A lot of walking. Çok fazla yürümeyi.
There are a lot of risks involved. Bir sürü risk var şuraya kadar. Doğru mu arkadaşlar? Bir sürü risk var. Dahil olmuş. Tamam mı? Bulaşmış bir sürü risk var. Söz konusu bir sürü risk var diyorum yani. Tamam. Running your own business usually involves working long hours. Bakın, involves'tan sonra yine etkilenen bir şey var. İsim. E burası da isim. Özne. Burası da nesne. Running your own business. Kendi işini yönetmek genellikle içerir uzun saatler çalışmayı. What will the job involve? Mesela iş başvurusu yaptım. İşverenime sordum. What will the job involve? Bu bahsettiğiniz iş, the job, bu iş ne içerecek? What will involve? Yani içinde ne olacak? Ben ne yapacağım çalışırken diyorum adama ya. İş tanımını anlat bana diyorum. İçinde ne var işin diyorum. Ne içeriyor diyorum. Tamam. Tam ne cümlesi? İş İngilizcesi cümlesi. I didn't realize. Fark etmedim. Learning English involves so much effort. Burası komple isim. Ben neyi fark etmedim? İngilizce öğrenmenin çok fazla efor sarf ettiğini, gerektirdiğini, içerdiğini öğrenmedim. Düzeltiyorum. İçerdiğini öğrenmedim. Tamam. Zor değil. Try to involve as many children as possible in the game. Bakın, involve'dan sonra ben arkadaşlar bir isim grubu yazmışım. Demek ki onu dahil ediyorum. Ne diyorum? Çalış diyorum. Neye çalışacağım? Olabildiğince, olabildiğince çok fazla çocuğu dahil etmeye çalış. Neye? In the game, oyuna. Bir şeyin içine dahil etmek çünkü. Tamam. Bu kadar da arkadaşlar. Ee, çok zor bir kelime değil ama çok aşırı önemli bir kelimeydi. Bir şey kaldı mı bir düşüneyim. Güzel arkadaşlar, görüşmek üzere.